Merhaba arkadaşlar, ben T S T'den Ali Yiğit. Fazla uzatmadan size kart olayını anlatacağım. İlk önce çarımıza giriş yapıyoruz. Herhangi bir çarımıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ee, karşınıza bir ekran çıkacak. Çarlarınız çıkacak daha doğrusu. Ee, istediğiniz çarı seçiyorsunuz. Ben Assault çarımı seçeyim şahsen. İstediğiniz bir kart seçiyorsunuz. Ee, ben üçü seçeyim. Bir günlük e, dürbün çıktı arkadaşlar. Bunları silahlara ekipman olarak ekleyebiliyoruz. <clears throat> Forever demek sınırsız demek arkadaşlar. İşte bir de bir günlük. Yani diyeceksiniz bunu niye anlatıyorsunuz? Bazı arkadaşlarımız anlamıyor olabilir. Ben de o yüzden bu videoyu çektim zaten. Ee, burada arkadaşlar her şey çıkabilir ya da en kolayından e, oyunda özel para funds diye geçilen bir e, para var arkadaşlar. Bu parayla bunların hepsini alabilirsiniz. Tabii yani zengin işi birazcık. Dediğim gibi bu kartlarla her gün yirmi dört saatte bir açabiliyorsunuz arkadaşlar. yirmi dört saatte bir kart açabiliyorsunuz. Ee, ve saati de yazıyor burada gördüğünüz gibi. Ee, sınırsız çıkar çıkmaz değil. Yani oyunun şansa bağlı bir şey. Yani oyun burada torpil falan geçmiyor arkadaşlar. Benim çarıma, tabi gerçek çarıma, bu benim yan çarım. Yani sınırsız çok şey çıktı arkadaşlar. Size de çıkabilir. Ee, daha sonra size daha detaylı bilgileri vereceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere.